Herkese merhaba. Bu tencerede 3 litre süt var. Şu anda kaynıyor. Süte biraz sirke ekliyorum. Yaklaşık 12 kaşık kadar. Şimdi sütümüz kesilene kadar güzelce karıştırıyoruz. İşte bu şekilde. Artık yeterince kesildi. Şimdi tenceredeki sütü alıp içinde elek olan bir kaba dikkatlice aktarıyorum. Hepsini dikkatlice aktaralım ki dışarı dökülmesin. Yavaşça aktarıyoruz. Ben bu tarifi öğrendiğimden beri marketten krem peynir almıyorum. Hem çok kolay hem de çok daha ekonomik oluyor. Şimdi bir spatula ile güzelce karıştıralım. Sıvısı tamamen kaba aksın. Üzerine de iyice bastıralım ki elekte sadece süt kesiğimiz kalsın. Çok kolay bir tarif gördüğünüz gibi. Şimdi elekteki süt kesiğini miksere aktaracağım. Tamamını tek seferde aktaramıyorum. Etrafa dökülmesin diye dikkatlice hepsini miksere spatula ile koyuyorum yavaş yavaş. Bu tarif benim için müthiş. Çünkü krem peyniri çok seviyorum ve hep marketten alıyordum ama artık marketten almama gerek kalmadı. Bu arada miksere de 3 yemek kaşığı margarin ve bir tutam da tuzumu ekliyorum. Şimdi tüm bu malzemeleri güzelce çırpalım. Malzemeler biraz katı geldiği için mikser iyi çırpmadı. Böyle bir durumda siz de benim gibi birazcık süt ekleyebilirsiniz. Şimdi yeniden deneyelim. Evet, spatula ile biraz karıştırmam gerekiyor çünkü mikser hala karışmakta zorlanıyor. Şimdi oldu. Yeniden deneyelim. Evet, artık oldu. Bakın, size de göstereyim kıvamını. Yumuşacık ve harika. Şimdi mikserdeki krem peyniri bir kaseye aktarıyorum. Krema gibi harika bir kıvamı var hakikaten. Şimdi spatula ile üzerini düzeltiyorum ve katılaşması için buzdolabına alıyorum. İşte krem peynirimiz hazır. Bakın, çok güzel gözüküyor. Hem çok kolay sürülüyor ve yumuşacık. Bu tarifi kesinlikle deneyin. Şimdiden hepinize afiyet olsun.